Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sosları çeşitlendirme, renklendirme çalışması yapacağız arkadaşlar. Bu videomu hazırlarken bir önceki sos tarifime nazaran, yani tarifim belli olduğu için ön hazırlığımı yaptım ve çikolatalarımı kırdım. Sosun gerekli olan sıvı şanti, biskin yağı, ovaleks gibi malzemeleri kaynattım ve sos tarifime hemen devam ediyorum. Şimdi karamelli sosu yapmayı göreceğiz arkadaşlar. Hemen çikolatamın üzerine gerekli olan sıvı malzemeyi döküyorum arkadaşlar. Tabii önceden kaynattım. Bu karamelli sosum için arkadaşlar çikolatalarımızı verdik, eridiler ve şimdi karamelli sosumuzu yaparken 500 gram beyaz jöle, 750 gram da karamelli jöle vereceğiz arkadaşlar. Bu jölelerimizi vermeden önce güzelce karıştırıyoruz ve daha sonra karışımımızı ekliyoruz ve sosumuzu yapmaya devam ediyoruz. Sosum 2 kilodan olduğu için 1 kilogram beyaz jöle veriyorum. Bunlar da 50 gram, 100 gram fark etmez. Biraz geçebilir, gelebilir. Sorun olmaz. 750 gram da karamelli jöle veriyorum. Yani 1,5 kilo karamelli jöle vereceğim. Evet arkadaşlar, soslarımız hazır. Beyaz sosumuz görmüş olduğunuz gibi gayet homojenize ve güzel bir kıvama sahip. Karamelli sosumuz da şimdi size rengini göstereceğim. Görmüş. Arkadaşlar sosun parlak sos değil. Parlak sos olarak geçmez. Fakat pastanızın üzerine döktüğünüz zaman pırıl pırıl parlayan, üzerinde kendinizin resminizi göreceğiniz ayna gibi bir sostur. Memnun kalacağınızdan eminim. Beyaz çikolata tabanlı soslarımızı kullanırken arkadaşlar fırında, yani mikrodalga fırında eritirken çok fazla eritmezseniz, ısıtmazsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü sosumuz parlak sos değil ve pastamızı önceden dondurmuyoruz. Pastanın üzerinde sosumuzun durması için mikrodalga fırında çok fazla eritmiyoruz. Siyah sosta bu kadar hassas olmayabilirsiniz. Hatta onu biraz daha eritebilirsiniz. Detaylı tarifi arkadaşlar videomun sonuna ekleyeceğim. Umarım videomdan memnun kalırsınız ve kanalıma abone olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.